Şiirle programımızı nihayete erdireceğiz. Rıfat Araz'ın kaleme aldığı HALK İÇİNDE HAK İLE OL başlıklı şiiri paylaşacağız son olarak. Gönül aşkla der bir ömrü, halk içinde hak ile ol. Duy bu derin tahassürü, halk içinde hak ile ol. Gel umut sar her melale, bu yol gelmez bir ihmale. Hakkı söyle şu ahvale, halk içinde hak ile ol. Bul mazlumu çilekeşi, gör o sonsuz dirilişi. Sen haktan bil her bir işi, halk içinde hak ile ol. Sök yükünü gir pazara, ibretle bak yoktan vara. Dil ol ince bir miyara, halk içinde hak ile ol. Gir marifet dünyasına, boyan hakkın boyasına, dal hakikat deryasına, halk içinde hak ile ol. Aşk mülkünde tütsün ocak, hale dönsün güzel ahlak. Çağladıkça bu hak kaynak, halk içinde hak ile ol. Değerli dinleyenlerimiz, Yüzakı Dergisi'nin Nisan iki bin yirmi dört sayısından paylaştık bu akşam yazılarımızı. Böylelikle bu akşamlıkta bize ayrılan müddeti burada noktalıyoruz.